Gel, gelmeye başladı. Ne oldu da bu dönemde bunlar gündeme geldi?
Şimdi şu oldu, şu oldu bakın.
Sizin sizin katılmanız, sizlerin katılmanızın bir buna bağlantılı.
Çok rahatsız etti bunları. Çok rahatsız etti bunları. Samanyolu televizyonunda mesela kontrgerilla dizileri var. Kontrgerilla dizileri. Bu, bu tek Türkiye.
Evet.
Ölümsüz kahramanlar. Kollama. Bir sürü dizi var böyle. Bunlar kontrgerilla dizileri. Yani senaryosunu kim yapıyorsa, nasıl yapıyorsa ve orada da nasıl yayınlanıyorsa öyle bir İslami cemaatte bilmiyorum. Bunlar kontrgerilla dizileri kesin. Alçak insanların yaptığı diziler bunlar. Bütün askeri, polisi, devleti kahraman, Kürtleri de P K K'nın şahsında hain, işbirlikçi, alçak gösteren senaryolar. Bu senaryoları yapanlar da yayınlayanlar da alçaktılar.
Efendim sizi de orada
Alçak oğlu alçaktılar. Buradan açık söylüyorum.
Çünkü
Ben bütün cemaati de suçlamıyorum. Ben Amerika'ya kadar gittim, Fethullah Hoca'nın yanına kadar gittim. Bu dizilerin kaldırılması için mücadele ettim, gücüm yetmedi.
ne görüştünüz o anda Fethullah Gülen'le?
Gücüm yetmedi. Şunu söylüyorum kardeşim, sen bütün bu devleti ve güvenlik güçlerini kahraman gösteriyorsun. Peki bu dört bin köyü kim yaktı bu memlekette ya?
Fethullah Gülen'le mi konuştunuz bunları efendim?
Mehmet Altan, Fehmi Koru, Ali Bulaç, Hüseyin Gülerce beraber gittik Amerika'ya.
Evet.
Kadir Gecesi'ni beraber iftar yaptık odasında.
Evet.
Sahuru beraber yaptık, sabah namazını yan yana kıldık, geldik Amerika'da.
Peki tepkisi ne oldu bu yönde efendim?
Şimdi bütün konuştuğumuz insanlar her ne hikmetse bunların kaldırılması gerektiğini söyledi. Yani o cemaatte de çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var.
Orada konuştuğunuz kişiler.
Yani çok sevdiğimiz insanlar var, Müslüman insanlar var.
Evet.
Fakat bir türlü kalkmadı bunlar. Nasıl bir kontrgerilla ilişkisidir bilmiyorum. Bir Ergenekon bağlantısıdır bu. Kaldırılmadı. Soruyorum şimdi. Bu dört bin tane köyü bütün askerler kahramansa kim yaktı? Bu insanlara dışkıyı kim yedirdi? beş yüz bin Kürdü cezaevlerinde işkenceden kim geçirdi on iki Eylül'den bugüne kadar? on yedi bin tane faili meçhul cinayeti kim yaptı? Anlat bana ya. Yani bu devlet dediğin, efendim sen devlet düşmanı mısın? Lan ben niye devlet düşmanı olayım? Devlet dediğin kimdir? Vilayet binası, tapu, karayolları, nüfus müdürlüğü. Şimdi tapu müdürlüğüne niye düşman olayım? Ama tapu müdürü şerefsizse, rüşvet yiyorsa, senin malını bana hileyle satıyorsa ben o tapu müdürüne düşmanım. Devlet dediğim böyle bir şey. Yani devletin binasıyla, devletin kurumuyla bir düşmanlık olur mu? Peki sen devletin içinde devletin adamları, devlet büyükleri suç işlemez diyorsan bugün orgeneraller niye cezaevinde? Türkiye'de bir deniz kuvvetleri komutanının oramiral rütbeleri söküldü, er seviyesine indirildi, hapse sokuldu. Adını vermeyeyim. Yani demek ki devletin içinde şerefsiz, alçak general de olur, vali de olur, posta müdürü de olur, kaymakam da olur, belediye reisi de olur. Yoksa devletin kurumuyla, hükmü şahsiyetiyle, binalarla niye kavga edelim biz? Yani devlet düşmanı. Niye devletin düşmanı olalım ya? Binanın düşmanı olunur mu?
Ama bunun içindeki yönetici, idareci eğer pisliğe bulaşmışsa bu ister asker olsun, ister seçilmiş milletvekili olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nde seçilmiş milletvekili, bakanlık yapmış bir adam sahte askerlik raporu aldı diye Bilecik milletvekili, onu da söyleyeyim.
Evet.
Tansu Çiller döneminde ne oldu? Tutuklandı, cezaevine gitti, çıktı, askere götürüldü. Bakan bu adam ya. Şimdi bunu yargılamak devlet düşmanlığı mı? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın bir şeyi anlatırken yarım saat başka bir şey anlatıyor. Sen bir şey anlatıyorsun, adam sana başka bir şey diyor. Kürdüm hakkımı ver diyorsun, diyor ki sen bölücüsün, vatan hainisin. Ya devlet zulüm yaptı diyorsun, ya devlet adına birileri diyor ki sen devlet düşmanısın, bayrak düşmanısın. Yani sen başka bir şey söylüyorsun. O adam seni başka bir şeyden yargılıyor. Halk arasında bir tabir var. Ben bunu başbakan için de kullanıyorum, Tayyip Erdoğan için de. Ben diyorum Şişhane, sen diyorsun Gümüşhane diyor. Yani Şişhane İstanbul'da bir semt. Tayyip Erdoğan'ın da büyüdüğü Kasımpaşa'nın üstü hemen. Sen Şişhane'den bahsediyorsun, adam sana Gümüşhane'yi anlatıyor. Ya ne alakası var? Arada bin beş yüz kilometre var.
Evet.
İşte bu hadiseler de böyle. Yani bu Selahaddin Eyyubi meselesinde de böyle. seksen iki tane milletvekili metropollerde sekiz milyon Kürt'ten bir tane adam aday koymadı. O da öyle. İhaleler de böyle. Bursa'ya beş Gürcü aday koyması da öyle. TOKİ'de böyle. Ankara Belediyesi'ne elli, Diyarbakır Belediyesi'ne bir vermesi de böyle. Böyle. Cuma namazları da böyle. İmamlar da böyle. Diyor ki kadın erkek karışık cuma namazı kılıyorlar. Ya Allah'tan kork. Allah'tan kork. Senin milli istihbaratın, polisin, molisin çekiyor bu kameraları. Ya al bir bak şu kameralara. Ben Diyarbakır'dan bağırdım meydanda. Al şöyle bir bak ya. Tek tek bak, bunun içinde kadın erkek kaç kişi var? Diyor ki bunların hepsi militan, abdestsiz, maddessiz, bunlar cuma namazı kılıyorlar. Bak oraya, kimler bunlar? Yaş ortalaması kırk beşin ellinin üzerinde. Ben bugün yine Diyarbakır'da meydanda cuma namazı kıldım. Bu üçüncü cuma namazı. Böyle kalkıp bakıyorum cemaate. Böyle. Yani kimler var? Genç midir, evet. Çocuk mudur? Hani onun militan dediği, diyelim üniversite talebesi midir? Nedir? Ya bir bakıyorum bunlar, benim çoğunu da birebir tanıdığım esnaf, köylü, bildiğin vatandaş yani. Yani göz göre göre, göz göre göre bütün bu şeyler çarptırılıyor ve Erzurum'a, Elazığ'a, Malatya'ya, Sivas'a, Kayseri'ye, Çorum'a, Yozgat'a, Kastamonu'ya, Konya'ya başka bir Kürt ve Kürdistan anlatılıyor. Bunlar canavar, bunlar sahtekar, bunlar işte dinden çıktı, orada oyları artıyor ama burada da Kürtler çıldırıyor.
Evet.
Peki niye rahatsız oldular? Şimdi sorunuza geleyim. İşte bizim gibi adamlar, biz dedik ki bak kardeşim, bu Kürtleri artık bu kadar sene Kemalizmle kandırdınız. Şimdi de dinle kandırma.
Evet, tam burada izninizle noktayı koyalım, virgülü koyalım. Reklamlardan sonra dönelim çünkü çok önemli.
Dinle Kürtleri kandırmayın.
Evet.
Bu Kürtler mazlumdular.
Bunların hakkını verin. Ha namaz kılıyorsa da hakkını ver, kılmıyorsa da ver. Zerdüştse de ver, Yezidiyse de ver. Ya o adam hakkını istiyor. Ver hakkını kardeşim.
Evet. Sayın Tan, e, ikinci bölümde konuşacağımız çok konu var. Özellikle bu konu üzerinde hem bloğun e, çalışmalarından hem de e, bir anda ortaya çıkan ani bir D T K'nın olağanüstü toplanması ve Kürt Ulusal Konferansı'nın e, kararı alındı.
Evet. Evet.
Ve yine aynen bu konu üzerinde birçok soru var.
Evet.
İkinci bölümde bunları masaya yatıralım.
Konuşalım.
Evet, e, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Çok kısa bir ara, birazdan buradayız.